Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta kule savaşları oynayacağız. Oynayamıyoruz. Neyse. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kule savaşları oynayacağız. Yanımda arkadaşım olan Güney var. Güney, hoş geldin.
Hoş bulduk. Evet, ben şu an oyuna girdim. Evet, beni dövüyorlar şu an. Bildiğin dövüyorlar. Berkay yardım et Berkay.
Beni de dövüyorlar. <laughs> Heh, oğlum ben şu an ben
Bak şimdi sizin, sizin kuleye atom atacağım.
lan atma lan hıyar ağası. <laughs>
Oy Berkay.
Hayır. Hayır. Alttan da saldırıyorlar.
Ne oldu?
Oha.
Ne oldu Berkay? Böyle olur işte ya. Bana karşı gelirsen böyle olur.
Ya. Bu arada arkadaşlar, bu arada arkadaşlar videoyu geçmeden önce kanalıma e, abone olup like atmayı unutmayın.
Kafana füze atacağım.
Her like attığınızda ben bu adamları döneceğim.
Berkay Baba burada çok emek.
Ha, bak bak şu Dark Sprint'i yeneceğim. Oh.
Berkay Baba çok mutlu oluyor siz like attıkça.
Aynen.
Çok uğraşıyor bu videolar için. Beni sabahın köründe uyandırdı.
Evet. Arkadaşlar bak şimdi şi- bir, biraz A K, A F K'yim. Bakın ne olacak şimdi. Geliyorum.
Ne yapacaksın lan? Acaba ne yapacaksın? Uy bomba. Bak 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 bak.
Evet, gel geldim arkadaşlar.
Bak.
Ne olmuş ne etmiş.
Ha, ne yap ne yaptın şimdi Berkay? He, anlat.
Gittim kapı açtım.
Bak bak kafaya bak. Kelle. Kelle. Bum. Sallandı ama düşmedi. Berkay baba. Bak bak bak. Sizin kuleyi böyle alttan alttan yavaş yavaş çökerteceğim. Hiç böyle şey yapmayın. Bence direkt pes edin. Kafana bomba yiyeceksin.
Göreceğiz.
Tipe bak bak. Aa lan ne oluyor? Berkay.
<laughs>
Berkay.
O kırmızı takım elendi.
Ayıp ama.
<laughs>
Berkay ayıp ama bak bak.
İki takım kaldı.
O gerçekten ayıp.
Oğlum mavi takım da gidecek herhalde. Ama ben mavi takımı görmüyorum.
O
İki, tane, iki dakika grafik ayarlı.
Lan siz nasıl kazanırsınız? Hayır. Kazanamazsınız siz.
Niye kazanamazmışız?
İmkansız.
Allah Allah. Bu sebep söyle.
Küçücüksünüz oğlum. Küçücüksünüz çünkü.
Onlar ne? <laughs> Ne farkımız lan bizim?
Çok büyük.
Ne farkımız var lan bizim?
Berkay.
Ana <laughs> gitti.
Berkay. Gündüz.
Abi bizim spam noktasını gördün mü?
Nerede?
Abi en altta en bir köşeye girmiş.
Oğlum.
Düşün.
Oha ya. Bu kadar bu kadar bal olamaz.
Lan. Abi maviden biri geldi. Lan. Ya şeyimizi yıkacak.
Aha.
Hain. Ananı avradını gittik.
Oha Berkay, küfür etme lütfen.
Pardon abi.
Terbiyesiz.
Ee, neyse.
Aa bak hele böyle.
Ya elendik. Böyle olmaz ki arkadaşım ya. O
Ya, gayet de olur Berkay baba böyle.
böyle olmaz.
Adam gibi duracaksın Berkay.
Uy. Hangi takımdasın?
Sen hangi takımdasın? Ben kırmızı takımdayım.
Kırmızı. Ben de kırmızı.
Neredesin?
Oğlum sen sen sarı takımdasın.
<chuckles> İnandın mı lan eşek?
E- evet. Eşek mi dedin sen bana?
Berkay Otizm.
Sen bana eşek mi dersin lan? Bu arada bizim kuleyi yıkıyorlar.
Otizm.
<laughs>
Ben yıkıyorum. Yıkıyorlar değil, yıktırıyorum. Döşeteceğim şimdi sana.
Aferin sana. Hop. Ha öyle ölürsün.
Ya Berkay. Ayıp ayıp. Bak insan abisini patlatır mı lan? İnsan abisini pat.
Abi mi? Abi mi? <laughs>
Lan oğlum doğar doğmaz ölüyorum. Bu ne? Heh, tamam. Bak şimdi bak bak bak.
Arkadaşlar benim taktiği izliyorsunuz değil mi? Bak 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 bak, ilk şurayı yıkacaksınız. Ana lan lan.
Bana da söyle. Ha, ilk orayı yıkacaklar.
Ya.
Değil mi Berkay?
Abi ne oluyor?
Senin verdiğin senin verdiğin taktikte aynı kadar işte.
<laughs> Ne oluyor?
Ne oluyor?
Ne oluyor oğlum? Bu ne?
Lan ne oluyor oğlum? O ne Berkay?
Aa! Uy atladım. Tamam Ezvin. Bak kardeşim git git. Gel. Gel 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 vs vs.
Berkay sen git.
Hadi hadi. O yemedi. Yemedi değil mi?
Tiki taka bum bum. Bak tiki taka bum bum Berkay. Oy Berkay baba noob. Noob Berkay.
Hayır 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 hayır. Hayır.
Bak atladım aşağı hoppa.
Yapacak bir şey yok, gitti. Oy. Ben de size saldırıyorum lan.
Bak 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 bak.
Savaşın ortasına geç.
Bum bum. Ya Berkay sen saldırsan da olur, saldırmasan da olur Berkay.
Uf.
Beş kuruşluk adam ya Berkay.
Uf. Uy. Hayır. Gitti.
Hayır. Berkay baba sizi çökerteceğim.
Oğlum neredesin?
Bum. Alt tarafı yıktım ben.
<laughs> Maşallah. Hayır lan. Uy hayır hayır. Lan gitti lan. Aga ne yapacağız?
Lan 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 ne oluyor lan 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 ne oluyor lan?
Benim üste çıkmam lazım. Paramı geri istiyorum. Paramı.
Çıkma haber.
Paramı geri istiyorum.
Para.
Paramı geri istiyorum.
Paramı.
<laughs> Böyle olmaz arkadaş, ölüyorum.
Abi Berkay yine geliyor.
Bu arada bizim takımda iki doğru Ay, ne oldu lan?
Berkay ecelin olacağım. Tutunamadım ya. Tutunsam var ya Berkay senin içinden geçecektim.
Ya oğlum ben de şu yukarıya çıkabilseydim sizin kaleyi patlatabilecektim.
Ya Berkay sen ne anlatıyorsun? Sen nasıl yukarı çıkacaksın da yapacaksın da kulemizi patlatacaksın da öyle de böyle de.
Yeşil takım elendi.
Yeşil takım elendi.
Hala hayattayız.
Noob yeşil. Bak bak Berkay. Duvar mı örüyorsun sen oraya? He? Bak kafana böyle yersin işte. Nerede? Bak, ben Berkay değil şöyle.
Hop çıktım.
Şeye doğru odaklandım bekle.
Uy patlattım. Tamam S S S S. Mavi şş, gel tak takım olalım, maviye saldıralım.
Ezme Berkay. Yo.
Neden?
Bak şu, şu kızın şu kızın kafasına doğru saplayacağım.
Neden?
Bak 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 bak. Kafama roket atıyor bak bak terbiyesiz.
Oğlum gene öldüm.
Terbiyesiz kafama roket atıyor. Bak kafasına doğru headshot mı?
Oy.
Oy. Kız G G.
Lan hayır.
Ha Berkay.
Düşmedim.
Berkay.
Yaşıyorum.
Lan ben de gidiyorum.
Hayır.
Lan.
<laughs> Aa, ilk siz elendiniz.
Hayır ya.
İlk siz elendiniz.
Siz de elendiniz oğlum. Mavi kazandı ya.
Ya gene mi?
Ya Berkay birleşecektik, takım olacaktık, mavi çıkaracaktık. Sen nasıl bir adamsın ya?
Aa, lan aynı takımdayız.
Oy aynı takımdayız.
Gel gel gel. Kime saldırıyoruz?
Kanka Berkay sen saldırma mümkünse, sen eline alma bir şey.
Siktir git.
Sen otur çekirdekle öyle mahalle kadınları gibi konuş.
Ben kırmızı takıma gidiyorum.
Ben de maviye saldıracağım da şey çökerttiler bile.
Oo.
Berkay biz yenileceğiz gibi de. Bize adam geldi Berkay.
Evet.
Berkay adam girdi içeri.
Oğlum yapacak bir şey yok, ben orada değilim.
Berkay adam bana saldırıyor Berkay sen.
Lan koru kaleyi, ben bak kırmızıyı patlatıyorum.
Ya Berkay sana füze atacağım derken füzelendim ya.
Oha! Gördün mü kırmızıyı? Kırmızıyı gördün mü oğlum? Yarısı gitti. Hatta tümü gitti.
Ya nasıl gitti Berkay, sen nasıl o kadar iyi yaptın bir şey ya?
Bilmiyorum ki valla biri sadece bir kere patlattım oğlum, bitti.
Bak sen.
Kırmızı takım elendi.
Oy Berkay baba koskocaman takımı çökertiyor benim arkadaşım.
Çık buradan gel.
Canım arkadaşım Berkay, ben seni çok seviyorum aslında da işte.
Aferin sana. Adam ol.
Aferin. Emir mi veriyorsun ha?
O mavi de gitti. Ben sarıyı girişiyorum abi hızlıdan.
Oğlum biz ne yapıyoruz böyle ya Berkay?
Uy, oy.
Özel bir iksir falan mı içiyorsun?
Hayır hayır hayır.
Ne yapıyorsun?
Oğlum bu ne lan? Pro bir tane var.
Ben
Uy, patladı.
Ben seni koruyorum arkadan.
Helal.
Arkadan koruyorum seni Berkay.
En aşağı bölgeye. Hayır, patladım.
Merhaba Berkay.
Merhaba. Oğlum Güney buradan üste çıkılıyor.
Hı.
Güney, Güney.
Lan git ya. A, gitmedik. Lan bu kim?
Aynen gitmedik.